Rüyada böcek görmek müjdeli bir haber alınacağı şeklinde yorulur. Rüyada elinde böcek gören kimse beklemediği bir yerden sevindirici bir haber alır. Rüyada böcek tarafından ısırıldığını görmek alacağınız sevinçli haberin bir müddet gecikeceğine işarettir. Kimi zaman da böcek görmek evleneceğiniz kişinin biraz geveze olabileceğine işarettir. Rüyada böcek yemek mutsuz geçecek bir evliliğe işarettir. Böcek öldürmek sıkıntılardan uzak ve rahat yaşama yorumlanır. Rüyada bit, tahta kurusu, pire, uğur böceği ve arı görmek iyidir. Bunun dışında kalan böcekler ise sıkıntıdır. Rüyada böcek görmek dedikoducu bir kadın veya zayıf bir düşman olarak da yorulabilmektedir. Tüm bu bilgiler ışığında rüyanızı yorumlarken dikkat etmeniz gereken en önemli şey diğer sembollerin ne anlama geldiğidir. Böylece rüyanızı hayra yorup size anlatılmak istenen mesajı en net şekilde anlayabilirsiniz.